Oğlum dur ya. Neyse iyi ki onu sen aldın amına koyayım. Götüne sok şimdi onu.
Ne buldum? Kimse gelmiyor buraya.
Bomba attım ona. Adam orada bekliyor amına koyayım.
Kaldır beni madem. Bak düşürüyor.
Bayılttım onu. Kaldırıyorum seni. Arkadaş da onu kaldırmaya geliyor.
Yeri belli mi?
Belli sisin içindeler.
Molotof attım, gitme.
At. İkisi de öldü. Öldü ikisi de.
Molotof attım, içine girme sakın.
Tamam. Şu camdan biri bakıyor. Korusana beni, evden sıkıyorlar ama. Baydın mı onu?
Hayır dedi.
Tamam hadi gel. Rush. Azıcık taciz atsana ona. Çok az. Bir iki mermi. Ya da atma dur, yerini belli etme.
Ay ölüyorum. Ay o beni düşürdü amına. Gördün mü bana doğru geldiğini?
Yok. Açım yok şu an.
Kör etti beni.
Tamam.
Bomba attı bana.
Nereden sıkıyor sana ya?
Bilmiyorum da ben ölüyorum artık. Tutamazsın zaten.
Birini vurdum.
Kaldırmasına izin verme piçini. Kaldırıyor piçini.
Harbi mi diyorsun?
Ayak sesi geliyor, gitti yanına. Heh, aynen. Çantada bomba yok mu?
Yok. Aman.